20 yaşındayken herkesin bilmesi gereken ama çoğunun öğretilmediği 4 önemli gerçek var. Enerjiniz sınırlı bir kaynaktır ve her gün bilinçli veya bilinçsiz olarak yatırım yapıyorsunuz. Enerjinizi nasıl yatırdığınız hayatınızın sonuçlarını belirler. Çoğu insan enerjinizi kendilerine fayda sağlayacak şeylere yatırmanız için sizi ikna edecektir, size değil. Muhtemelen bir daha asla 20'li yaşlarınızdaki kadar kullanılabilir enerjiniz olmayacak. Çoğu 20 yaşındaki insan bu dört gerçeği derinlemesine düşünmediği için büyük bir hata yapar. Hayatlarının geri kalanı için güçlü bir temel inşa etmeye yeterince enerji yatırmazlar. Zevk peşinde koşarken kaybolurlar ve zevk peşinde koşmanın gelecekteki maliyetini fark edene kadar en verimli ve doğurgan yıllarını onlara gelecekte geri ödeme yapmayacak şeylere harcamaya devam ederler. 20'li yaşlarda zevk ve konfor peşinde koşmanın bedeli 30'lu yaşlarda pişmanlıktır. Ancak disiplinli olur ve enerjinizi 20'li yaşlarınızda akıllıca yatırırsanız 30 yaşına geldiğinizde neler başarabileceğinize şaşıracaksınız. Erken yaşlarda doğru tohumları ekerseniz gelecekte sağlık, zenginlik, zeka, sevgi ve güç bolluğunu biçersiniz. Bolluk zor zamanlarda gereklidir. Ancak bolluk üretmek için önceden düşünmek gerekir. Bolluk aynı zamanda topluma da faydalıdır. Bu yüzden bol olanlar genellikle lider olurlar. Disiplinli olur ve enerjinizi 20'li yaşlarınızda akıllıca yatırırsanız 30'larınızda ve sonrasında güvenilir ve dirençli olacaksınız. Disiplinli olmayı öğrenmek için anlamanız gereken 3 kavram var. Enerjinizi 20'li yaşlarınızda neden ve nasıl doğru şekilde yatırmanız gerektiğini açıklayan kavramlar. Bu kavramlar bileşik faiz, satın alma gücü ve en iyi 5 varlık türüdür. Disiplinli olmayı anlamak için bilmeniz gereken ilk şey enerjiniz ve bileşik faiz arasındaki ilişkidir. Hayal edin ki yıl 2024 ve iki 20 yaşında genç var, Jack ve Jill. Her ikisinin de her yıl yatırmak için 5000 doları var. Para, enerjilerinin bir metaforudur ve bunu daha sonra ayrıntılı olarak açıklayacağım. Jill, her yıl değeri %7 artan bir varlığa 5000 dolar yatırır. Bu varlık iyi bir alışkanlığı temsil eder. Jack ise her yıl değeri %7 azalan bir varlığa 5000 dolar yatırır. Bu varlık kötü bir alışkanlığı temsil eder. İlk yıl her ikisinin de hesaplarında eşit miktarda para var, yani 5000 dolar. Ancak ikinci yıl biraz farklı değerlere sahipler. Jill %7'lik bir artış ve 5000 dolar daha yatırım yaptıktan sonra 1350 dolara sahip. Jack ise %7 kaybettikten ve 5000 dolar daha yatırdıktan sonra 9600 dolara sahip.
Jack, Jill'in hesabına bakar ve çok fazla düşünmez. Onun gözünde neredeyse aynı miktarda paraya sahiptirler. Bu döngü devam eder. Her biri yılda 55 bin dolar yatırır ve yatırım yaptıkları varlığa bağlı olarak %7 kazanır veya kaybederler. 10 yıllık yatırımların ardından Jill'in hesabında yaklaşık 69 bin dolar varken Jack'in hesabında sadece 37 bin dolar vardır. Bu noktada Jack, Jill'in ne kadar daha fazla parası olduğunu görüp pişmanlık duyar. Jill nasıl bu kadar ileri gitti? Parasını sürekli olarak zamanla pozitif bileşen bir varlığa yatırım yaparak. Bileşik faiz, küçük yatırımları zamanla büyük getiriler haline dönüştürür ve gerçekten herhangi bir alanda zenginlik ve bolluk yaratmanın tek yoludur. Şimdi bu metaforu alışkanlıklara uygularsak aynı mantık geçerlidir. Erken yaşlarda iyi alışkanlıklara yatırım yaparsanız, başlangıçta akranlarınızdan biraz farklı görünürsünüz, ancak zamanla iyi alışkanlıklarınız birleşir ve büyümenizi hızlandırır ve 30'larınıza girdiğinizde akranlarınızın çok önünde olursunuz. İşte bu, bileşik faizin gücüdür. Ancak bileşik faiz, bulmacamızın sadece bir parçasıdır. Anlamanız gereken ikinci parça, satın alma gücüdür. Şimdi finansal metafora geri dönelim. Hayal edin ki her yıl yatıracak 5000 dolar yerine Jack ve Jill her yıl 200 dolar değerinde satın alma gücü kaybediyorlar. Elbette satın alma güçleri azaldıkça ödemeleri de azalır. Bu, enerjinizin nasıl çalıştığına benzer. Yaşlandıkça ev, aile, sevdikleriniz ve kendinizle ilgilenmek gibi enerji talep eden daha fazla sorumluluğunuz olur. Ayrıca daha fazla fatura ödemek zorunda kalırsınız ve daha fazla hasta olursunuz ve gücünüzü kaybedersiniz. Yatıracak serbest enerji miktarınız genellikle 20'li yaşlarınızdan 30'lu yaşlarınıza kadar en yüksek seviyededir. Bundan sonra azalan güç ve zaman üzerindeki artan talepler nedeniyle genellikle düşer. Örneğin yaşlandıkça gözleriniz zayıflar. Bu yüzden o kadar çok okuyamazsınız veya enerjiniz azalır. Bu yüzden 20'li yaşlarınızda çalıştığınız kadar uzun süre çalışamazsınız. Yatıracak serbest enerjiniz ne kadar az olursa, hayatınızda büyük değişiklikler yapmak o kadar zor olur. İyi alışkanlıklar oluşturmak ve kötü alışkanlıkları kırmak en kolay gençken ve enerjiniz serbestken olur. Yaşlandıkça ve alışkanlıklarınıza daha fazla sıkıştıkça bu daha da zorlaşır. Çoğu genç insan azalan satın alma gücünün yaşlandıkça özgürlüklerini nasıl azaltacağını hiç düşünmez. Muhtemelen 20'li ve 30'lu yaşlarınızdaki kadar güçlü, canlı ve potansiyelle dolu olmayacaksınız. İşte bu, bulmacanın ikinci parçasıdır. Satın alma gücü. Şimdi bulmacanın son parçası olan enerjinizi yatırmanız gereken en iyi 5 varlığa geçelim.
Gençken edinmeniz gereken 5 temel sermaye türü vardır. Üretken sermaye, manevi sermaye, entelektüel sermaye, sosyal sermaye ve fiziksel sermaye. Üretken sermaye, bir alanda ne kadar uzman olduğunuzu ölçer. Gençken bir uzmanlık alanı geliştirmek istersiniz. Çünkü ne kadar uzman olursanız topluma o kadar değerli olursunuz ve topluma ne kadar değerli olursanız kendiniz için geçim sağlama konusunda o kadar az sorun yaşarsınız. Manevi sermaye, vicdanınızın ne kadar güçlü olduğunu ölçer. Vicdanınız, erişebileceğiniz en iyi rehberdir. Bu yüzden ne kadar güçlü olursa akıllı kararlar almanız o kadar kolay olur. Gençken onu bilinçli olarak kullanmaz ve güçlendirmezseniz, yaşlandıkça onu kaybeder ve hayatta daha fazla kaybolursunuz. Entelektüel sermaye, depresyon, özlem ve kaygı gibi olumsuz duyguları içgörü ve üretken eyleme dönüştürme yeteneğinizdir. Yaşlandıkça hayatınızdaki stres artar ve stres arttıkça olumsuz duygular da artar ve olumsuz duygularınızı doğru şekilde işlemeyi öğrenmezseniz sonunda sizi boğar ve yok eder. Ancak duygularınızı nasıl dönüştüreceğinizi öğrenirseniz onları içgörü ve üretkenlik için kullanabilirsiniz. Sosyal sermaye, derin ilişkilerinizin sayısını ölçer. Derinlik, genişlikten daha önemlidir çünkü gerçek sosyal sermaye sahip olduğunuz ilişkilerin kalitesiyle ilgilidir, sayısıyla değil. Derinlik, sizinle zor zamanlar geçirmeye gönüllü olan insan sayısıyla ölçülür. Hayatı yalnız yapmak imkansızdır. Bu yüzden etrafınızda güçlü bir topluluk olmasını istersiniz. Zor zamanlarda size yardım eden ve iyi zamanlarda sizinle kutlayan bir topluluk. Yaşlandıkça bu tür ilişkiler geliştirmek zorlaşır. Bu yüzden mümkün olduğunca gençken başlamalısınız. Son olarak fiziksel sermaye ne kadar sağlıklı olduğunuzu ölçer. Daha önce de söylediğim gibi, yaşlandıkça fiziksel sağlığınız doğal olarak azalır. Ancak iyi fitness, uyku, zihinsel sağlık ve diyet alışkanlıklarına sahip olursanız gücünüzü uzun süre koruyabilirsiniz.